Merhaba arkadaşlar. Şimdiki kitabımız bir hadis kitabı. Son Elçi Hazreti Muhammed'den Evrensel Kitaplar. İçerisinde birçok hadise yer verilmiş arkadaşlar. Ve arka kapakta da hadisler bulunmakta gördüğünüz gibi. Şimdi hadisler bazıları yorumlanması gerekir arkadaşlar. Daha iyi anlaşılması için. Ondan arkadaşlar şimdi örnek vereyim. Arkadaki iki hadiste, arka kapaktaki. Kim zorda olanın işini kolaylaştırırsa Allah da onun dünya ve ahirette işini kolaylaştırır. İyilik yapmanın önemini vurguluyor bu hadis. Ama arkadaşlar şöyle bir gerçek var. Zalim kötü kimseye iyilik yaparsan, onun yaptığı kötü işi kolaylaştırırsan, ona destek olursan bir iyiye, bir masuma kötülük yapacaktır. Buradaki muhatap arkadaşlar, bu hadisteki muhatap kötü kişi değildir. Kötü kişiye yardım et demiyor. Kim zorda olanın işini kolaylaştırırsa Allah da onun dünya ve ahiretteki işini kolaylaştırır hadisindeki zorda olan kişi, yani bu hadisin muhatabı iyi kişi, iyilik peşinde olan kişi, yani iyi bir iş peşinde olan kişi, ona yardım et diyor. Onun işlerini kolaylaştır, iyilik artsın diyor. Kötüye, zalime yardım etme diyor. Ki yer verilen ikinci hadiste arkadaşlar, kardeşine zalim olsun, mazlum olsun yardım et buyurdu. Bunun üzerine bir sahabi kendisine ya Resulallah, mazlum olan kişiye yardım edebiliriz fakat zalime nasıl yardım edeceğiz dedi. Yani zalime yardım edersen kötülüğü de artar. Peygamberimiz zalimin iki elini tutar, zulmüne mani olursun buyururdu. Zalime böylece iyilik yaparsın. Onun kötülüğünü engellersin. Ve arkadaşlar dünyada da evrende de şöyle şeyler vardır. Kötüler de, çok kötü insanlar da istemeden iyilik yapabilir. Evet, hani o düşünür sonuç kötüye varacak, şöyle kötülük yapacağım. Tam aksine iyi bir şeyle sonuçlanabilir. Bunu da bilemezsiniz tabii ki. Ama asla kötülükten yana olmamamız gerekiyor. İyileri, iyi olduğunu bildiğimiz insanları desteklememiz gerekiyor. Böyle bir hadis kitabıdır. Görüşürüz, hoşça kalın.